Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte CraftRise'da BedWars oynayacağız. Dörtlü girdim ama nedense ama nedense 3 kişi olduk. Neyse, bu benim moralimi asla bozamaz. Neden balta aldım ben ya? Neyse, şunu 3'e alalım. Bu arada yavaş yavaş yani adamlara vururken bir dakika, 2 dakika bir müsaade edin. Bu arada arkadaşlar ilk videom 200 görüntülenmeye olmuş. Gerçekten gerçekten size çok ama çok teşekkür ederim. Yani duygulandım arkadaşlar. Önceden zaten mikrofonum bile yoktu. Mikrofonsuz beni sevdiniz arkadaşlar. Bunun için size minnettarım. Yani nasıl buralara kadar geldim gerçekten hiçbir fikrim yok. Yani hiç umudum yoktu aslında ama yani artık bir hobi haline getirdim diyeyim ben size bunu. Neyse, hemen bir tuzak açalım biz ya. Tamam. Ben bir de biraz blok alacağım. Hemen adamları açmak istiyorum. Biraz daha oyunun sesini kısayım, hatta 3 olsun. Çünkü ara sıra aksaklık oluyor. Bunun farkındayım. Düzeltmeye çalışıyorum. Bazen de unutuyorum ama. Kırmızı obi yapıyormuş. Hemen biz de o kırmızıya dalalım. Hatta dur. Tamam, yavaş yavaş artık olmayacak. Hemen buradan yeşiller açlamak istiyorum. Hızlı başladım biraz ama. Böyle. Tamam. Hadi be. Olamaz abi. Bana ateş topu atacak muhtemelen ama. Bir şey değil mi? Makasım olsa diye şükrediyorum ara sıra. Abi bize niye hepsi geliyor? Abi sen oradan bana nasıl vurdun be? Ah be, tam öldük ya. Kim kırdı bizi? Bir bakmam lazım. Murat. Tamam. Hiç moral bozmaya gerek yok arkadaşlar. Normalde buraya geçerdim, geçmeyeceğim. Yani çok mutluyum arkadaşlar. 200 görüntülenme olduk yani. Acayip ama acayip mutluyum. Yani beni buralara siz getirdiniz. Size bunu gönderiyorum. Lan gönderemedim. <laughs> Kalp gönderecektim. Neyse çaktım. Lan biz niye iki kişiyiz? İki kişiyle bu maçı kazanacağım lan. Gel kardeşim, bekleyin. Biz neden iki kişiyiz ya? Oo, yeşilin laga bak be. Hemen çok pardon, bir su içmem lazım.
Tamamdır. 4 part gireceğim 200 görüntülenme şerefine. Bu arada yeni logo yaptım yani. Yani tasarımcımız yaptı. Ona da buradan selam yolluyorum. Gerçekten emek veriyor. Yani video editimi o yapıyor neredeyse. Hemen şunu 3'e al, şunu da 2'ye al. Ama biraz daha blok lazım. Ben bir de balta alayım. Biraz da blok alayım. Hatta biraz daha blok lazım çünkü burada elmaslara karşı yol. Yani 100, yani 100 değil de 50 blok falan arkadaşlar. O yüzden bayağı bir blok lazım bana. Tamam, hemen. Bir dakika. Hemen bir tane daha alayım. 127 blok bana yetecek diye umuyorum. Şunu al abi. Hemen ben bir bizim adama rushlayayım ben. Haydi bakalım hızlı yolumuzu yapabilecek miyiz? Bu arada yaparken blokları sayıyorum. Çünkü kaç blok yani gitmem gerektiğini bilmem lazım. Ara sıra blok sıkıntısı oluyor adamlar rushlayınca. Lan korktum ben. Adam. Hemen diyelim arkadaşımıza adama. Tamam. Geldi zaten o. Dur. Şunu 3'e al be abi. Ben biraz da blok alayım. Biraz gap. Taş kılıç. Tamamdır abi. Ben bir gap'imi yiyeyim. Bu adam şu anda pusudu oraya eminim. Hemen o adama gidelim. O. Bakın arkadaşlar, blok koyarak öldüreceğim adamı. Ne kadar proyum değil mi? <laughs> Yani alışıyoruz arkadaşlar. Adam var lan orada. Yok. Hemen bir gap alayım. Adamları rushlayacağım. Ama zırh olmayı unuttuk abi. Ah kafa ah. Neyse boşver. Ya iki kişi olmasaydık biraz daha iyi olabilirdi ama. Kader vardır, bunda da bir hayır diyelim. Hemen bu OBS'i kontrol edeyim. Şahane ilerliyor. Yani çok mutluyum ya. O kadar mutluyum ki. 6 hemen bir koruma geliştirelim. Tamam, efsane. FPS'imiz de gayet yerinde. Zaten ileride dedim yani 7-8 bilemedin. Bir yıl sonra yeni bilgisayar toplayacağım arkadaşlar. Allah nasip ederse inşallah. Hemen korumamızı bir de alarmımızı geliştirelim. Rahatımıza bakalım. Hemen şunu da koyayım abi ben. Tamam. Hatta bir zırha biriktireyim ben şunu ya. Alayım abi ben bunu. Direkt 11. Bir tane daha altın çıksın. Hemen zırh olayım. Çıktı. Tamamdır abi. Şunu da koyayım ben. Fazla.
Tamam. Bu arada arka plandan ses geliyorsa gerçekten çok ama çok özür dilerim. İbo Show olduğu için babam biraz kaptırdı kendini. Canım babam ya. Ara sıra videomu basıyor arkadaşlar. Yarım saat, bir saat video çekiyorum. <laughs> Siz böyle yarım saat falan aa oldu diyorsunuz ama. Dayan yiğidim, dayan. Gebersen abicim. Lan sen ölmedin mi? Oha abi yuh. Çok fena rushladı. Rushladı dedim. Adam elmas zırh olmuş. Bizim de ortaya gitmemiz lazım ya. Hemen ben şunları bir alayım abi. Benim biraz altına ihtiyacım var ama. Kader ya, boş ver. Al abi. Biraz da blok. 3 al abi şunu. Şunları da hemen böyle yap. <clears throat> Çok özür dilerim. Hemen ortaya gitmem lazım. Yeşiller bize gelmez inşallah. Bu arada yakında böyle daha güzel videolar gelecek. Şu an video bulmaya çalışıyorum. Aklıma gelmediği için. Lan abi sen git o kadar öl ya. Kafamı bir açayım ya, üşürüm. Açayım da. Oğlum bu nasıl cümle oldu lan? Hemen şunları da alalım abicim. Hemen bir dur. Dur dur dur. Demir kılıç alacağım. Abi seni şöyle al, seni de şöyle al. Abi sen beni öldüremezsin ya, boş uğraşma. Adam geldi mi lan? Yok. Tamam. Arkadaşlar size bunu gönderiyorum. Ha, gözükmüyor ama bunu. Arkadaşlar bu arada daha çok video gelmesini de demeyeceğim. Daha çok dörtlü Bedwars gelmesini istiyorsanız aşağıda yorum yapmayı unutmayın. Ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin sayenizde inşallah 100 abone de olacağım. 1000 abone de olacağım inşallah. Gerçekten hayalim 1000 abone olmak. Allah nasip ederse de olacağım inşallah. Yani tabii ilk önce 100 abone olacağım. Tabii arkadaşlarım falan da işte bana <laughs> ya olamayacaksın kardeşim, sen bırak bu YouTube işini diyorlar. Ya hobi haline getirdim arkadaşlar. Ben daha bırakmam bunu. Hemen bir hobi olacağım. Ya hobi olacağız. Hiç set yapmak istemiyorum. Çünkü iki kişiyiz yani. Her türlü herkes rushlayacak bize. Hemen bir kazmamızı bir fullleyelim. Obsidyenimizi alalım. <laughs> Şöyle hemen.
1, 2, 3. Tamam abi, o biz. O biz. Tamam. Hemen arkadaşımıza da yazdık. Onun da haberi olsun. Hemen bir su alacağım. Bir de su alayım. Bir de zıplama alacağım abi. Adamlara bir rushlayayım ben ya. Artık vakti değil mi arkadaşlar? Bir de iki kişiyle adamları öldürüp kırıyormuşuz. Ne gülerim ha. Ya abi sen bizi kıramazsın. Boş ver. Tamam abi, birincisi gitti. Adam makro diyecek. Bir dakika bekliyorum şu an. Mesaj alınıyor. Alınıyor. <laughs> Arka tabi Discord'da yazdım. Arkadaşlar 9000. Va abi o kadar gelir mi be? Keşke ama hayaller gerçekler. Ama bir buna 20 like atmanız yok mu be arkadaşlar? Sizden bak eminim ki atacaksınız bak. Buna eminim abi. 20 like'ı bekliyorum sizden. 4 tane zümrütümüz oldu. Hemen ben bir base'ime geçeyim. Kaçayım hemen. Kaçayım. Abi niye geçemiyorum lan? Heh. Dur abi iyi izle. O düştü. Abi efsane değil miyim ya? Ha, efsane değil miyim ya? O abi adam görünmez. İnmiş abi adam. Ha, hayırdır lan sana? Hayırdır. Bizi mi kıracaksın? Ha? Şu zümrütleri ben bir atayım da sakatlık olmasın. Abi o bir oldum. Aha kaçıyordur. Aynen de düştü zaten. Marketten alışveriş mi yapıyor lan bu? Tamam abi hemen bir elmasa gitmek istiyorum. İnşallah onlar elmasa gitmemiştir. Hemen abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sayı Barbaros abi ile sayı saymalar. Haydi geldik. Efsane. Oo 9. Hemen sharpness geliştirelim. Bir de alarm geliştirelim arkadaşlar. Lan yeşil var burada. Hayırdır sana? Ha, adamı ateş topuyla <laughs> öldürdüm abi ya. Hemen sharpness'ımızı geliştirdik. Bir de trap'imizi açalım. Hemen adamları rushlamak istiyorum. Tamam abi sen bu uç böyle.
Hemen elmas zırh olacağım. 4 tane zümrütüm var. Ya bu maçı alacağız gibi geliyor ya. Çünkü yeşiller, yani yeşilleri kırarsak maç bizde abi. Zaten en önemlisi o ama. Oo, 2-2 çıkıyor. Efsane ya. Efsane abi ya. Bu arada arkadaşlar olta kullanmayı yavaş yavaş öğreniyorum. Abi kaç kaç. Kaç abi kaç. Hiç uğraşma bunlarla, kaç. Abi hiç uğraşma bunlarla, kaç. Abi. Abi 4 tane zümrütüm var abi. Heh, gelin lan şimdi, hadi gel. Hadi gel gel gel. Gel sen gel oğlum, gel gel, korkma gel. Şunu bırakayım, sen adam akıllı gel bana hatta. Topitoş seni. Tamam abi, zümrütler bende değil zaten. Sadece adamın demirlerim gitti. O da zaten Allah katına gitti. Yani Allah'ın cehenneme gitti diyelim. <laughs> Biraz kötü cümle oldu ama aferin. Hemen bir zırhımı alayım. Görünmezliğimi alayım. Demir kılıcımı alayım. Gepimi alayım abi. Ben bunlara bir ayar çekeyim hemen. Yalnız çok iyi ilerlemiyor muyuz arkadaşlar? Efsane ya abi. Bütün video böyle olsa keşke ya. Tabii iki kişilik olmasın ama. Hemen ben bu yeşile bir ayar çekmeye gideceğim. Kumpas düzenleyeceğim. Dın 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 dın. Bir dakika abi dur. Burada hiç abi. Aslında ilk önce geçemem lazım. Haydi bismillah. Dın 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 dın. Adu. Abi çok basit olmadı ya. Sen uç bir. Tamam abi sen de. Gelin oğlum gelin, kaçmayın gelin. Yok abi ben buna gıcık oldum. Seni ben bir keseceğim abicim. Daha bir şey görmedin abisi. Daha bir şey görmedin abisi. Abisi'den sen daha bir şey görmedin. Zaten sen bizim obsidyen olduğumuzu. Aa abi ama hız iksirini içiyorsun. Hiç haberimiz olmuyor be yiğidim. Hiç haberimiz olmuyor be yiğidim. Hemen şunları da alalım. Oo, efsane bir elmas geldi ya. Şahane değil mi?
Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Çok güzel bir, yani çok güzel şekilde büyüyoruz arkadaşlar. İnşallah sunucumuz 50 kişi olacak yakında. Yani sen gelirsen 50 kişi olur kardeşim. Senin gelmeni bekliyoruz bütün ailecek. Hemen ben bir bunu geliştireyim. Bir de bunu geliştireyim. Trap. Biraz gap alayım. Bir tane alayım. Biraz da blok alayım abicim. Kanka al bunları. Sen bunlara bir yolluk yap. Şimdi kardeşim bitirme fight'tayız. Mavi zaten tek kişiymiş. Yani tek kişi diye yadırgamayın arkadaşlar. Bak iki kişiyle ne yaptık? İki kişiyle ne yaptık abicim? Bakın 4 kişilik takımı bitirdik. Yani bitirdim. <laughs> Hemen ortaya toplayacağım. Mesela şu an orta bende abi. Kimse gelemez. 3. 3. Bizim adam, ben bir set yapmak istiyorum. Bedde kal set getireceğim. Bedde kal set getireceğim dedim adama. Kanka dur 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 dur. Dur Allah'ım inşallah ateş topu yemem abi. Ara sıra bakayım da şöyle. Allah. Hemen biz bu arkadaşı da bir elmas zırh yapalım. Arkadaşlar hep böyle yardımsever olun. Al kanka ben sana... Lan sen burada mısın? Şerefsiz. <laughs> Vay abi adama bak be. Ben bir gap alayım hemen. Nasıl gördün lan onu? Wallhack mi var lan sende? <laughs> Bizim adam hileci çıktı abi. Sorun değil kardeşim. Böyle yardımsever olun arkadaşlar yani. Ben mesela tabii kesin <laughs> böyle oluyorum ara sıra yani sinirlenmediğim takdirde. Yani takım arkadaşlarıma hep yardım ediyorum. Bu arada hassasiyeti de iyi ayarladım ya. Efsane oldu ya. Şimdi ben buradan hemen mavi araştırmak istiyorum. Ama tabii mavinin ortaya yolu var mı abi? Oo varmış, tamam. Tamam abi, sıçramayla ben buna bir gideyim ya. Bir ayar çekeyim ben şu maviye. İnşallah kaza bela. <laughs> Tamam abi. Ben zıplamamı içtim. Dın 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 dın. Mavi obsidyen mi acaba? O maden yorgunluğu vermiş ya. Abicim maden yorgunluğu ne zaman geçecek be?
Tamam arkadaşlar, maviyi de güzel bir şekilde kırdık. Tek yani iki kişiyi kırdık arkadaşlar. Bence çok ama çok iyi. Yani bence çok iyi oldu. Ben bayağı bir gap alayım. Keşke yay ok da alsaydım ama. Bu muhtemelen <laughs> kırmızının base'inde ama kırmızı nerede abi? Oğlum kırılmayalım da. Bir yerden ateş topu geliyor mu yok. Ya şu perspektif moduna bayılıyorum ya. Gerçekten çok güzel oldu. O 16. Abi ben bununla ne trapler geliştiririm şimdi, dur. Hızlı vurmayı falan da geliştireyim. Bu arada arkadaşlar bazı videolarda gördünüz beni, adamlar makro falan diyor. Arkadaşlar orada sinirlendiğime bakmayın gerçekten. Yani normalde nefret ederim küfür etmekten. Yani sarıya kalktım ya. Ben ne dedim? Yapma dedim. Oğlum o kadar tuzak geliştirdim. Niye tutmadı lan bunlar? Neyse artık herkes tek. Ama biz iki kişiyiz. Onlar tek arkadaşlar. İnşallah bu maçı kazanırız. Başlığa da böyle iki kişiyle bütün adam cengaver gibi adamlara dalmaca. Hemen tabii ki de şaka yapıyorum. İki kişi yani iki kişiyi yenebiliriz tabii adamlar yani. Yenemeyiz diye bir şey yok arkadaşlar. Ya da bu son part mı olsa, çünkü bayağı bir başım ağrıyor ama hadi hayırlısı be. Muhtemelen son part ama. Hemen bir daha ortaya toplayayım ben. Çünkü punch bow almak istiyorum. Bu aralar aklıma Gönül Dağı'nın müziği takıldı ya. Bahçe duvarını açtım. Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Gerçekten efsane müzik değil mi? Bu adam bizim base'de. Ben şu adamların basesine bir kaçayım. Bahçe duvarını. Abi düştüm lan. Oha düşüyordum. Tamam abi seni bir keselim. Tamam abicim. Sen bir öl. Öldün de. Anam. Kardeşim sen nesin ya? <laughs> Abi ya. Gerçekten abi, gerçekten bu kadar mı düşmanınız oldum abi ya? Ender Pearl. Bir tane de punch bu. Bayağı da bir ok abi. Biraz da blok alayım. Ok fazla yetmedi ama olsun. Neredesin yazayım ben bizimkine. Hemen biraz daha ateş topu almak istiyorum. Biraz da ok alayım. Ok. Artık adamları kırmamıza gerek kalmadı. Şunu 3 al. Şunu 2 al. Şunu şöyle al. Şunu hatta dur.
He, onlara bize mavi gelmiş. Tamam abi, hemen geliyorum kardeşim. Sık biraz kendini. Ender Pearl ata ata gidelim bari bize. Tamam abi, geldim. Oğlum seni top yapa yapa öldüreceğim he. Abi yalnız efsane öldürmedik mi? Efsane öldürmedik mi son adamı? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Biraz kısa olabilir çünkü artık sık video atmaya başladığım için kısa kısa videolar çekeceğim. 2 part veya 1 part. Ama yakında zaten 1 saat BedWars gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. İstediğiniz oyun varsa onları da oynayabilirim arkadaşlar. Yorumlara atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.